Selam millet. Bugün sizlerle birlikte yaklaşık 4-5 aydır kullandığım klavye olan Gamepower Overlord %60 klavyesini inceleyeceğiz. Bu bir sponsorluk videosu değil bu arada. Gerçekten beğendim. Şimdi şöyle bir kutusu var. Biraz böyle hırpalanmış. O benim <laughs> aldıktan sonra taşımadan dolayı oldu. Normalde sağlamdı yani. Şöyle bir incelersek 88 tuşluk mekanik klavye. Yani %60 dediğimiz, normalde klavyeler biliyorsunuz ki biraz daha şöyle uzun olur. Ve bu tarafta numpad kısmı olur. Bu klavyenin özelliği %60, yani daha küçük olması. Sadece bu bölümden ibaret olması olarak düşünebilirsiniz. Kullanım açısından da güzel. Birazdan değineceğiz zaten. Özelliklerine bakalım. 88 tuşluymuş. Metalden yapılmış. Anti-ghosting olayı varmış. Onu da geleceğim sonra. LED'in rengi, yani backlight RGB, yani siz belli bir renk yapamıyorsunuz. Kablo uzunluğu 1,5 metre. Voltajı da 5 volt. Basım ömrü, yani bir tuşa basmanızın ömrü 50 milyon kere basabiliyorsunuz. Kullanacağınız sistemler de Mac ve Windows'un işletim sistemleri oluyor. Şimdi switch renginde şöyle bir olay var. Hani ben internette bayağı bir araştırdım. Hangisi daha iyi, hangisi daha az gürültü sağlıyor diyor. En güzeli kırmızı switch. Brown'la aynılar ama diğer ikisi çok fazla ses yaptığı için ben red'i tercih ettim. Şimdi yavaş yavaş açalım şöyle. Şöyle açayım ben. Kutusuna geri koydum ki sırf inceleyeyim diye. Yani normalde açmıştım zaten. Şöyle yaparsak. Şöyle bir 1,5 metrelik Type-C kablomuz var. Bunu klavyeye takmak için kullanıyoruz. Kablolu klavye bu arada. Söylemeyi unuttum. Şunları kaldırayım şöyle. Klavyemiz kenardan böyle köpüklerle sarılmış. Şöyle çıkarayım. Kenarda dursun bu. Ve kullanım kılavuzu, işte garanti belgesi ve tanıtım kılavuzuyla beraber geliyor. Ayrıca kaliteli bir Gamepower sticker'la beraber geliyor. 3 tane. Bir tanesini sanırım dolabıma yapıştırdım. Diğer kalan ikisi de burada kaldı yani. Bunlar kalsın şimdilik. Şunlara geleyim ben ilk. Tanıtımlarda arkasında sadece oyuncular için diyor ve ön tarafında da özellikleri yazıyor şöyle. Biraz önce açıkladığım özellikler. Bunun dışında garanti belgesi ve tüketicinin seçim hakları falan varmış. Aydınlatma için kullanacağınız tuşları ve sistem gereksinimlerini söylüyor. Bunları zaten ben anlatacağım. Fn tuşlarının ne işe yaradığını söylüyor alt tarafta da. Başka ne varmış? Böyle hiç okumayacağımız şeyler. Bunları ben geri kutusuna koyayım şöyle.
<clears throat> Klavyemiz şöyle bir incelersek biraz tozlanmış. <laughs> Üst tarafta Type-C kablosu girişi var ve açma kapama tuşu var şöyle. Bunun dışında Caps Lock, Scroll Lock ve Num Lock bu tarafta ışıklarla yanıyor, mavi ışıklar. Arka tarafındaysa şu şekilde sabit tutmanıza yarayan şöyle şeyler var. Mesela bu biraz daha eğiklik açısını verecek olursam böyleyken şöyle duruyor mesela. Kapatınca direkt yatıyor yani. İstediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Şimdi bilgisayarda kullanıma geçelim. Kablosuna takayım şöyle. Umarım görünüyordur. Ve açalım. Şimdi bilgisayar kullanıma geçiyoruz. Bakalım nasılmış. Evet, kablosunu taktım. Hemen otomatik bir RGB yandı. Şimdi bunun uygulaması var. Şöyle göstereyim. Fiyatına falan daha sonra geleceğiz bu arada. Google'a Gamepower Overlord Driver yazarsak şöyle. Önce yazılımı indireyim, sonra da kullanıma geçeriz. O yüzden direkt hızlı bir giriş yaptım. Gamepower'ın sitesi çıktı karşımıza. Ve klavyenin özelliklerini de şöyle görebiliyorsunuz. Yazılım indirmeden en üstte şurada software download diyorsun. Mesela bizimki şu, download deyince direkt indiriyor. Şimdi gelelim. İndirilen program kurduğunuzda karşınıza şöyle bir uygulama çıkıyor. Gamepower Overlord diyor. Şunu da kapatayım hatta. Şimdi makro tuşu var. Makroyu ben henüz anlayamadım ne olduğunu. Biraz önce kurcaladım hatta. Panel ledine geldik o yüzden. Burada ışığı kapatayım, belki daha net görünür. Şu şekilde. Fn tuşuna basılı tutarak aşağı oka basınca parlaklığı artırıp azaltabiliyorsunuz. Şu şekilde. Animasyon kısmında da şöyle göstereyim. Mesela bu sabit ya şu an. Bu sabiti yayıncı yapalım. Yani gördüğünüz gibi buradan bir başlangıç var. Buraya ve buraya doğru iki şekilde yayılıyor böyle yavaş yavaş. Şimdi bu Fn'le sağ tuşa basarsam, şu an en sondaymış pardon. Fn'le sol tuşa basıyorum. En yavaş haline geldi. Mesela şu şekilde. Yavaş yavaş. Bir şeyin en sonda veya en yüksekte olduğunu anlamak için de şöyle yapıyorsunuz. Artıya basınca şu maviler yanıyor. Aynı şekilde parlaklık full'de ise mavi yanıyor. Bu daha fazla ileri gidemiyorsunuz anlamına geliyor yani.
Şunları bir yavaşlatalım. Göz yormasın fazla. Şimdi en baştan başlayalım. Sabit hiçbir şey olmadan sadece bir şey gösteriyor. Yani böyle sabit bir yanma sönme. Oyun özelde sadece oyuncunun kullanacağı WASD ve yön tuşları var. Bunlar yanıyor. İlerliyoruz. Nefes. Nefesin hızını parlaklığını ayarlayabiliyorsunuz buradan. Aynı şekilde buradan da ayarlayabiliyorsunuz. Mesela hızı 3 kademe var sanırım. 2 yapalım. Parlaklığı 2 de olsun. Yani sakin bir şekilde yanıp sönüyor. Devam. Bas ve yok et. Burada bütün tuşlar açık. Bastığınız tuşlar kapanıyor şöyle. Mesela bir not defterinde bunu deneyelim. Merhaba. Ben Ritalin diyeyim mesela şöyle. Bu bir Gamepower Overlord klavye inceleme videosudur. Gördüğünüz gibi benim bu cümleleri yazarken kullandığım kelimeler gitti. Ve sonra kendi kendine yeniden yanıyormuş. Onu ben yeni fark ettim. Şöyle bir şey yapacak olursak peki. Şöyle. Gördüğünüz gibi yanmaya başladı ve her şey açıldı. Bir saniye. <laughs> Geldik buraya tekrar. Şimdi bunun hızını azaltalım. Bastığım anda çok yavaş bir şekilde yeniden spawn oluyorlar. Bir sonraki Neon Stream. Bu benim en sevdiklerimden biri. Şuradan geliyor, bu şekilde devam ediyor ve başı dönüyor. Yayıncıyı herhalde biraz önce göstermiştik örnekte olduğu gibi. Akan ışık ve renk deyince de bu şekilde devam ediyor. Geri başı dönüyor yağmur efekti gibi. Damlayan dalgalar da iki taraflı. Hani bir verici burada, bir verici burada. İkisi ortada birleşiyor böyle. Bir sonrakinde de parlak nokta. Bu da bastıktan sonra yanıyor, devam ediyor. Ama bunda şöyle bir saçmalık var. Hani bence S ve Ş tuşlarını mesela iki taraftalar ya. Bastım ben buna. Güzel yansıyor gidiyor. Buradan da yansıyor gidiyor. Ama ikisine böyle arda arda bastığım zaman bunun ışığı buraya giderken bu buraya geliyor ve kötü bir görüntü oluşturuyor bence. Bunu en yavaş alırsak nasıl olur? Peki şöyle. Hani bir de mesela S tuşuna göre Z altta ya. Z'den basınca böyle dalgalanması gerekir ama düz bir şekilde dalga yapıyor. O biraz saçma olmuş bence. Başka? O daha varmış bir sürü. Flash uzağı. Bu neymiş? Bu da biraz önce söylediğim şeyin satırsal şekli. Bastığın satıra göre ilerliyor.
Shadow Disappear var. Bu da bas yok etsin tam tersi sanırım. Yine şu cümleleri tekrar yazalım. Merhaba, ben Ritalin diyeyim şöyle. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş yok oluyor. Bunu yine sona getireyim. Ve parlaklığı biraz daha arttıralım. Merhaba, ben Ritalin. Neydi? Neyse. Gamepower Overlord klavye incelemesidir. Gördüğünüz gibi hani güzel bir deneyim sağlıyor. Yani bakarak yazıyorsanız ve klavyeye yeni başlamışsanız böyle sürekli nereye bastım ben algısını yok ediyor. Güzel olmuş. Parlayan dalgalara geldik. Ya bu mesela bir önceki sorunu çözüyor. Çünkü ben bu ikisine bastığım zaman ikisi birbirine girip yavaş bir şekilde ilerliyor. Bu güzel olmuş. Hızı yükseltelim biraz. Tabi böyle yapınca da çok aşırı saçma oluyor. Random atmayayım da yine bir şey yazayım. Merhaba, ben Ritalin diye. Hızı azaltıp biraz daha hızlı yazayım. Merhaba, ben Ritalin. Yani kullanılır. Retialin yazmışım, bir saniye. Ritalin. Sonrakine geçelim. Zengin ve onurlu. Bunu çok merak ettim neymiş. Zengin ve onurlu olunca klavyeniz buradan geliyor. Bu şekilde yansıyor ve o da bitiyor. Aklınızda bulunsun. <laughs> Niye bu isimleri yazın abi? Sonraki seçim çerçevesi efekti. Bu neymiş? Uzaktan içe doğru geliyor böyle. Güzel. Zengin ve onurluya biraz benziyor. Bu da teknik olarak yani. Son 5 tane animasyonumuz kaldı. Dönen fırtına neymiş? Yani böyle geliyor, böyle gidiyor ve ortada birleşiyor. Sonra tekrarlıyor. Devam. Yılanlı at yarışı. Bu isimleri kim koyuyor abi? Yılan başlıyor, en baştan en sona kadar geliyor. Yıldızlar, yıldızlar parıldıyor. Bu da güzel. Hani böyle hoş bir ambiyans sağlıyor böyle. Sürekli yanıp sönen bir şeyler var. Hızını düşürürsek daha güzel görünecektir. Bir de şöyle yazalım. Yani güzel. Bu da iyiymiş lan. Ben niye kullanmıyordum ki bunları? Retro yılan. İki taraflı gidiyor sanırım. Bir yandan böyle, bir yandan da şöyle geliyor sanırım. Bu da güzelmiş. Başka diagonal dönüşüm. Bu da iyiymiş bak. Böyle gelip bu şekilde gidiyor. Başa dönmedi ama. Oo, peki. Hızı fullleyelim bir. Şöyle bir Z hareketi yapıyor kısaca. Bir daha gelsin.
Böyle. Bir sonraki animasyonumuz neymiş? Sinüs dalgası. Random bir şekilde dalga atıyor sanırım bu da. Yani tam böyle yazılımcı klavyesi falan derler ya. Hack yapacağım moruk. Özetle animasyonlarımız bu kadardı. Hani benim en çok sevdiklerim yayıncı var. Bu şekilde. Yayıncı ve parlak nokta mıydı? Aynen bu ikisi. Şimdi bütün bu animasyonları şu şekilde değiştirebiliyorsunuz. Fn tuşuna basılı tuttum. Insert'e geldim. Sabit. Bir daha bastım. Kapandı. Nefes alma. Devam ettim. Evet, sadece bu ikisi varmış. Home tuşuna bastım. Home tuşunda bastığınız zaman çizgisel bir animasyon yapıyor. Devam edelim. Home tuşuna iki kere basınca bastığınız yerden animasyon yapıyor tekrardan. Fn tuşuyla page up yaptım. Bu da böyle bir salınım sağlıyordu. İkincide de çerçeve efekti. Del tuşuna bastım. En çok kullandığımız zaten bunlar oluyor genelde. Yayıncı animasyonu. Page down'da da şöyle bir şey vermiş. Yani bu uygulamayı açmak istemiyorsanız, direkt animasyon değişsin diyorsanız bunları kullanabilirsiniz. Ama sanırım bütün animasyonlar bu kısa yollarda yok. Bir dakika, parlak noktayı tekrar seçeceğim ben. Evet, yok oldu şu an. Şöyle bir animasyon olsun. Ayarlara gelince de tek bir ayar var zaten. Bütün ayarları fabrika verilerini sıfırla diye. Başka söylemem gereken neler var? Fn tuşları var, şöyle göstereyim. Ya zaten kullanıcı kılavuzunda yazıyor da ben yine de göstereyim şöyle. Fn 1, 2, 3, 4 yapıyorum. Müzik geldi. Yardım sayfası gelmişti. Hesap makinesi ve bilgisayar. Yavaş yavaş basayım. Hatta direkt göstereyim ya. Şarkıyı, bir önceki şarkıyı çalma, bir sonraki şarkıyı çalma, durdurup devam ettirme, komple durdurma, sessiz moda alma, ses azaltma ve yükseltme. Bu ne işe yarıyormuş? Klavye kilitliyor sanırım. Aynen. Buna basınca klavye çalışmıyormuş. Tekrar basınca da devam ediyor böyle. Bu şekilde. Şimdi klavyenin en önemli <laughs> özelliklerinden birine gelecek olursak, mesela şöyle geldik ya. Hatta hesap makinesi açayım, oradan göstereyim. Yazdım mesela işte 1, 2, 3, 4'ten 9'a kadar.
Sıfıra kadar yazıyor. Güzel. Ama mesela çarpı tuşu da var. Eksi tuşu var. Güzel. Hatta bölme tuşu da var. Biraz abartırsanız. Şuraya yazayım bir de. Çarpma tuşu, çıkarma tuşu, bölme tuşu. Ama artı tuşu yok. Artı tuşu için şöyle bir şey yapıyorum ben. Geldim mesela bir şeyler yazdım. Artı tuşuna basmam gerekiyor. Geldim şuraya. Geldim, geldim, geldim. Buradaki artı tuşuna basıyorum ama bunu masa üstünde yapamıyorsunuz. Yani bir masaüstü bilgisayarınız varsa. O yüzden ekran klavyesine gelip buradan artı tuşuna basabilirsiniz. Diyeceğim de burada da artı yok. Bir saniye. Neden yok abi? Ben bir şey toplayamayacak mıyım? En kötü ihtimal şöyle bir şey yapabilirsiniz. Geldik mesela. Tıkladık buradan. Artı tuşu. <laughs> Düşünsenize kol yazar artı tuşu yazıp oradan buluyorsunuz falan. Geldik CNN Türkiye. Hop artı tuşu kopyala yapıştır. Yani size kalmış. Tamamen sizin fantezinize kalmış. Ne yapıyorsunuz? Bir sonraki videoda hani yapabilirsem şu mouse'u inceleyeceğim. Bu da bayağı güzel. Abim hediye etmişti. Ama klavyeyi kendim aldım. Hatta şöyle gösterirsek. Ben aldığım zaman 350 TL'ye almıştım sanırım. Şöyle bakacak olursak cimri.com'da. Trendyol'da 500 liraya. N11'de 460 liraya ve hepsi burada yine 500 liraya var. N11'e bakalım yorumlar nasılmış. Yani aynı klavye zaten. <laughs> Peki incelemeye gerek yok da yani. Ha bir de klavye temizleme kısmına geleyim. Onun bir aparatı vardı, bir saniye. Şu muydu? Aynen. Şöyle göstereyim yine. Aldım böyle. Yanında şöyle bir aparat geliyor. Yani şöyle küçük parmağa takılabilen. Veya direkt elinizde de kullanabilirsiniz. Ben öyle yapıyorum. Şunun bir ışığını kapatalım. Ya da ışık da açık dursun. Mesela geldim ben ESC tuşunu sökmek istiyorum. Şöyle iki yandan bastırdım. Şu şekilde. Çıt sesini duydunuz zaten. Bunu çıkarttığım zaman tekelle çıkartması. Bunu çıkarttığım zaman şöyle çıkarabiliyorum. Ve yani red key dediğimiz, red switch dediğimiz kavram burada karşımıza çıkıyor. Gördüğünüz gibi kırmızı bir switch var. Hani bu switchlerin hepsinin türü var aslında. Onun resimlerini zaten şu an ekrana koymuşumdur. Oradan bakabilirsiniz. Tuş çıkardım. Bunun üstüne gelince tekelle zor olacak. Bir dakika. Çıkarttım. Birkaç tane daha deneyelim mesela. E tuşunu çıkaralım. Tık sesini duydunuz. Çıkarttım şöyle. Tekerle bile kolaylıkla çıkarabiliyormuş aslında.
Hani bu olmadan da çıkarabilirsiniz. Şöyle gösterecek olursak. Hani bir iki yandan tutup ikincisi de şöyle bir parmağınız burada, ikincisi burada, üç de burada. Şöyle iterek çıkarabiliyorsunuz kolaylıkla. Hani diyorsanız işte ben bununla 2 saat ne uğraşacağım gibisinden. Ama mesela tab tuşunda veya daha büyük bir tuş gösterecek olursak backspace tuşuna gelelim. Aldım şöyle. Hatta ilk önce bunu çıkarmayı deneyeyim elimle. Hani şöyle tutsam olmuyor. Böyle yapsam tuş kırılır diye korkuyorum. O yüzden geldim şunu. İki tarafından bastırdım ve kaldırdım şöyle. Gördüğünüz gibi tuş da çıktı. Herhangi bir sorun da olmadı. Geri yerine takalım. Takma da yani tahmin edeceğiniz gibi aşırı basit. Mesela geldim F1 tuşunu aldım şöyle. Bunu koydum, sadece bastırdım üstüne. F1 tuş tamam. E tuşunu koyalım. Yani konsol tuşunu. <laughs> Linç etmeyin bunun içinde. Üstüne koydum. Hafifçe bastırdım. Bir tuşuna geldik. Yine koydum. Koyamadım, bir saniye bastırdım. Ve ESC. Şu şekilde. Ben geçen ay temizlemiştim sanırım. Hani space gibi, enter gibi tuşlar pek fazla böyle buna gelmiyorlar. Hani o yüzden önce bir tarafını çıkarıp sonra da diğer tarafını çıkarıp ortadan kaldırmanızı tavsiye ederim. O zaman bir sıkıntı olmayacaktır. Evet, klavye incelemesi bu kadardı. Umarım faydalı olmuştur. Almayı düşünüyorsanız da cidden güzel bir cihaz. Ben aldığımda 350 TL'ydi dediğim gibi. Bayağı bir şey açılmış, bir saniye. F1'e basınca tabii. Bir sonraki videoda şu arkadaşın incelemesini yapacağız. Bu da gayet güzel bir parça. O zaman bu videoluk görüşürüz. Kendinize iyi bakın.